Evet sevgili çocuklar, büyük gün geldi. İlk defa iki kursiyerimiz aynı anda inşallah Kur'an'a geçiyor çocuklar. Hadi bakalım çocuklar, hainler çıldırsın, münafıklar çıldırsın. Kerem, Torun ve Ömer Seyfettin inşallah Kur'an-ı Kerim'e geçecek inşallah. Hadi bakalım çocuklar. Ankara hazır mı? Hazır! Sincan hazır mı? Hazır! Fatih Mahallesi hazır mı? Hazır! Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah.
Teş, teşa, üne.
Aferin, evet. Şimdi Ömer Seyfettin'i dinliyoruz. Hadi Ömer.
Min dunillahi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala.